Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Hep bize inşaat haritasında oynuyorsunuz, başka haritada oynayamıyorsunuz lan diyenler var.
Rakip takımı yok et.
Bakalım
Gelmez ya.
oynayabiliyoruz mu? Şuradan bombamızı sallayalım köşemize. Bam bam bam. Oo, çakallar da. Bu adamlar bu işi biliyor.
Hepsi güzel. Abi sen arkanda var.
İki kişi tam kafadan.
Takır takır. From Diyarbakır. Hacı abi ben böyle birden çıkarsam böyle patır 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 tararsam ne olur? Sorusuna cevap. Şuradan şöyle bir sızalım.
Üç kişi. Kasap.
Şuradan da şuna vuralım. Hop buradan bir daha gidelim. Lan. Şu an 4 arkadaş girdik arkadaşlar.
Sağ.
Bizim sağ.
Patır patır. Pat. Lan. Ulan var ya.
Sağ.
Semih. Kimden ötürü? Senden ötürü be. Kesin buradan geliyor yani. Böyle böyle gelecek. Vallahi adamlar oynuyor birader. Yani bu haritada da az çok oynuyoruz ya.
Bizim sol.
İntikam.
Aldım aldım. Allah Allah. Yürek mi yedin? Yürek mi yedin? Oo basmışlar.
Sağda. Var.
Ama kafamız nasıl güzel. Disco haritasının pek bir al vergisi yok ya. Öyle hani wow dedirtecek kadar bir harita değil.
İki kişi. Üç kişi.
Aman tanrım. Şuradan bombalarımızı atalım vardır. Kesin vardır.
İki kişi tam kafadan.
Sağ.
Adama bak, Tarzan gibi ha. Zıplaya zıplaya geliyor ha anasını satayım.
Ben de zıplaya zıplaya gideyim mi?
Tam kafadan. İki kişi.
Lan yetişemedim ya, yetişemedim. Bunlar klanmış ya. Hele bak hele. Hele bunlar nerede? Adam bizim base'in orada, adam bizim base'in orada sağ taraf.
Abi o adamda bir şey var ya.
Ya zaten bir şeyler olmasa bir şeyler oluyor anasını satayım.
İki kişi. Tam kafadan.
Adamın pingi var, bu adamın pipisi var.
Üç kişi. Kasap. Tam kafadan.
Ya lan geçemedik sistem. Geçemedik sistem. Şurayı bir destekleyelim.
İki kişi. Üç kişi.
Ay neler yaptım ben. Ama kafamız çok güzel. Hemen abi şuradan desteğimizi sunalım. Bombaya oturdu zaten.
İki kişi.
Lan. Oy. Koyduk mu çocuğu bombası? Önümü göremiyorum, önüme. Allah belanızı. Tamam. Buraya geliyor. Kesin de gelmiştir diyecektim.
Burada sniper'da oynamıyor musun?
Gelmiş zaten.
Aa vurdum abi, ben bıraktım. Oynayın.
<laughs> Roma rakamıyla 31.
Short uçabileceğin kimse yok mu?
Ya şu doğma anları çok sıkıntı. Hadi bakayım.
Maçı kazandın.
Elinize sağlık. O bir Türk kanalına abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.